Merhabalar, Sevinçle Kal kanalına hoş geldiniz. Bugün size yine bir e, perde parçasından, tül perde kumaşından, başka bir perdenin ucundan kestiğim e, aynı renkte bir ucu buna yine monte ederek şık bir örtü yapımını göstereceğim. Hemen dikimine geçelim. Bu örtüde kullanacağımız yine bir parça, parça şeklinde e, dar uzun bir masaya runner şeklinde ya da büyük bir sehpaya düzenleyeceğimiz, yapacağımız bir tane kumaşımız var. Renk aynı. Başka bir perdenin alt ucundan kestiğim şöyle ama yine pudra renginde bir ucu buna yine monte ederek şık bir örtü yapacağım. Evet, dikiş işlemine geçerken yine e, ben şeffaf misine kullanacağım. Rengin üzerinden dikeceğim ve e, rengi belli olmasın diye, dikişleri belli olmasın diye. Yine bunu hemen hemen sıfırlayarak gibi böyle bir iki milim kadar içeriden olmak şekliyle ama tam ucu ucuna sıfıra sıfır. Çünkü bu örtümün, dikdörtgen olan örtümün e, bu parçayı yalnızca iki uzun köşesinde kullanacağım. Yine ayarlarımı yaptım. Zikzak ayarına ve dikiş ayarımı ayarladım. Ve dikme işlemine başlıyorum. Dikişimin sonuna geldiğimde yine zikzak dikişimi yaptım. Makinemden çıkarıyorum ve bunu sıfır kesiyorum. Çünkü bunda köşe olmayacak. Aynı şekilde ikinci tarafına yaptığımda lütfen şuna dikkat edin. Bir buranın bitiş şekli buysa bir sonrakinin bitiş şeklinin de bu olmasını, yani bunun karşılıklı gelmesine dikkat edin. Onu da şöyle hemen ölçelim. Bunu böyle koyalım. Böyle. Neredenmiş? Buradan. Hemen bunu keselim. İkinciyi de aynı şekilde başlayalım ki aynı bitsin. İkinci uzun köşeyi. Hemen yine kumaşımı koyuyorum. Aynı şekilde ikinci köşemi de dikmeye başlıyorum.
Evet, iki kenarının da uç kısımlarını diktim. İki dar kenarına kenar gelecek şeklindeydi uçlarım. Şimdi yanlarını düz ve yine aynı sürfile dikişiyle misineyle dikmeye başlıyorum. Yaklaşık iki santim kadar kıvırmanız yeterli. Yine başlarını git gel yaparak sürfile dikişimle dikişimin uzun kenarına şu şekilde iki santim içine yine misine ipimle geçerek diktim, kıvırdım. Aynı yine ikinci uzun kenarını da aynı şekilde bastırıp dikip ütü işlemine geçeceğim. Dikiş işlemi biten örtümüzü önce tersinden yine sentetik ayarında güzelce ütülüyorum. Ütümüz de bitti. Gördüğünüz gibi bu örtüyü ebatlarından dolayı altmış santime yaklaşık yine bir yirmi. Bunu isterseniz çamaşır makinesi, buzdolabı her şekilde değerlendirebilirsiniz. Masada runner olarak kullanabilirsiniz. Sehpanızda kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen böyle bir sehpa gibi bir şeyi hemen koyup şöyle e, buruşturup diyelim. Kenarları da şöyle güzel bir şekilde gelecek şekilde ayarlayıp güzel bir sehpa örtüsü de yapabilirsiniz. Böyle büyük bir çiçekte de ortada sehpada ya da masanızda da kullanabilirsiniz. Dikiş videolarımda hediyeler veriyorum, şifreler veriyorum. Bu örtümü de hediye vereceğim. Ama bunu başka bir videomda şifresini vererek o videoda seyredenler ve yorum yapanlar da yine hediye etmek istiyorum. Hediye olarak alanlar inşallah güzel güzel mutlu mutlu kullanırlar. Beni de anarlar. Yapanların ellerine sağlık. Kullananlar iyi günlerde kullansınlar diyorum. Her zamanki gibi yine sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlu kalın ama hep sevinçle kalın.